Niçin gidip Yuzarsif'le konuşmadık acaba?
Birincisi izin vermezlerdi. İkincisi, Yuzarsif'in sizinle konuşacağını hiç sanmıyorum. Ayrıca ona ne söyleyecektin ki? Onu sevdiğini mi? Yoksa ona onu neden yıllarca zindanda tuttuğunu mu anlatacaktın söylesene.
Potifar Hazretlerinin durumu hiç iyi değil. Ona heyecanlanmayı ve sinirlenmeyi yasaklamıştım. Ona iyi gelmiyor. Ama açıkça görüyorum ki o beni dinlemiyor. Huzur içinde ve sakin olmalı. Kendisi için hazırladığım ilaçları aksatmadan almalı. Sizin durumunuz da pek iyi görünmüyor. Kendinize dikkat edin.
Sinohe'nin getirdiği ilaçları Potifar Hazretleri için hazırlayın ve sarayda tam bir sessizlik sağlayın lütfen.
Senin varlığın herkesten çok benim kalbimi incitiyor. Sen olmasan ben huzur bulurum.
Böyle bir zamanda bana huzur verecek kişi Yüzarsif'ti. Ancak Züleyha'nın rezaleti ve kendi aptallığımdan dolayı onu kaybettim. Şimdi burada tek başıma yapayalnız dünyayı terk edip batıya gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.